Günaydın arkadaşlar, oturun. Hepinizin keyifsiz olduğunu biliyorum. Bütün okul sizin kadar üzgün. Çok sevdiğimiz bir öğrencimizi hayatının baharında kaybettik. Ama hayat her şeye rağmen devam ediyor ve edecek. Sizin hayatınızın akışını değiştirecek olan sınava ise sadece 1,5 ayınız kaldı. Geride kalanları bırakıp yolumuza devam etmeliyiz.
Hocam,
Evet Güney.
maalesef yolumuza devam etmemiz sizin dediğiniz kadar kolay olmuyor.
Nedenmiş o?
Çünkü <laughs> sayenizde kalbimize gömeceklerimizin sayısı her geçen gün artıyor da ondan.
Sen ne demek istiyorsun Güney?
Güney haklı hocam. Yani İnci rahatsızlığından dolayı kaybetmiş olabiliriz ama siz bütün sevdiklerimizi bizden teker teker koparmak için adeta yemin etmiş gibisiniz.
Sefa abi, Sadi abi. Yalçın Hoca. Sırada kim var hocam?
Kerim bu okulun en başarılı öğrencilerinden biriydi. Şimdi kayıp.
Ya evet hocam, onun bile nerede olduğunu merak etmiyor musunuz hiç?
Küstahlaşmayın. Oturun yerinize. Şu anda okul müdürünün karşısında olduğunuzu unutmayın. Ben söz vermeden konuşmayın ve konuşma üslubunuza dikkat edin. Okul idaresi öğrenciler ve çalışanlarla ilgili karar alırken öğrencilere danışmazlar.
Sizin bu yaptığınıza diktatörlük diyorlar hocam.
Bu işin çivisi çıktı artık. Siz kendi istikbalinizi düşünmüyorsanız ben sizi hiç düşünmem. Üniversite sınavını kazansanız dahi bu okuldan mezun olamazsınız. Ben de ilkeli bir eğitimci olarak bundan ötürü hiç de utanç duymam. ÖSS'de ilk 10'a girecek bir öğrenci okulumuzun prestijini arttıracaktır. Değil mi Berk?
Evet hocam.
Dersten sonra odama geliyorsun. Evet Tombili, üniversite sınavından ne bekliyorsun?
Kazanmayı hocam.
Pek öyle görünmüyor Tombili. Bak, aldığın puanlar ortada. Nereye girmeyi hedefliyorsun?
Boğaziçi bilgisayar hocam.
Bu puanlarla Boğaziçi'ne girebileceğini mi zannediyorsun? Üstelik okul birincisi katsayısı üstüne ekleniyor. Ona rağmen bu kadar düşük. Bak Tombili, seninle açık konuşacağım.
Ya Kabataş birincisine yakışır puan alırsın bu sınavdan ya da senin okul birincisi olmanı engellerim ona göre.
Hocam ben elimden geleni yapıyorum.
Ben anlamam Tombili. Kabataş mezunları hep Türkiye'nin ilk 10'una girmiştir. Müdürlük kariyerimin ilk yılında okulumuzu en üstlere taşıyacak öğrencilere ihtiyacım var benim. Anlıyor musun? Sen şu anda okul birinciliğine gidiyorsun. Ama ancak ben izin verirsem okul birincisi olabilirsin. Ona göre.
Hocam çalışmalarımı 10 saate çıkardım. Günde en az 1000 soru çözüyorum. Daha ne yapabilirim ki?
Benim için çalışmıyorsun Tombili. Kariyerinin kaymağını yiyecek olan ben değilim. Ben okul müdürüyüm. Tek beklentim sizin başarınız. Türkiye'de dereceye gireceğini kanıtlamazsan okul birinciliğini de bu okuldan mezun olmayı da unut.
Hocam benim karnım acıktı, çıkabilir miyim?
Acıktın mı? Tombili inanamıyorum sana, inanamıyorum.
Hocam son zamanlarda ne zaman ders çalışmam gerekse karnım acıkıyor. Yemek yiyorum, uykum geliyor. Benim ne yapmam lazım hocam?
Sen karar ver Tombili. Ya derece ya okulu terk etmece.
O zaman önce derece, sonra eğlence hocam.
Aferin Tombili. Her şey senin elinde. İster yemek ye, ister eğlen. Gir. Sen misin Ali'cim? Gel. Sen çıkabilirsin Tombili. İşte Kabataş'ın parlak öğrencisi. Son aldığın puanlar beni çok heyecanlandırdı Ali'cim.
Sayenizde hocam, verdiğiniz dersler sayesinde çok daha iyi yerlere geleceğim inşallah.
Gerçekten mi?
Tabii hocam, öğrettiğiniz konsantrasyon teknikleri sayesinde günde daha fazla soru çözebiliyorum böylece.
Beni çok mutlu ettin Ali'cim.
Ne demek hocam?
Eğer 270 puanın üzerine çıkarsan okul birinciliği senin.
Teşekkür ederim.
Allah! Pardon hocam.
İnek gibi serildin lan.
Lise defteri. Gençtiler, hırslıydılar, arzuluydular. İstediler, denediler, hiç vazgeçmediler. Parlayan bir